Kreşimizin adını taçlandıran şehidimiz Musa Özalkan da Afrin'de vatani görevini yaparken arkadaşlarına şunu vasiyet ediyor. Şayet ben burada şehit olursam devletinin bana verdiği tazminatla buradaki çocuklara kreş açın diye vasiyeti var bildiğiniz gibi. Bir nebze de olsun şehidimizin adını yaşatmak adına Erdemli Belediyesi'nin tarafından kaliteli, nitelikli vatanını, milletini, devletini seven, bayrağını seven bir neslin yetişmesi adına kreşimizi Erdemli'mize kazandırdık. İyi yetişmiş, kaliteli yetişmiş, nitelikli yetişmiş ve dünyadaki gelişmeleri gözlemleyen, onu özümseyen, gözünü zirveye diken gençlerimizin yetişmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Şu anda kreşimize devam eden çocuklarımıza 3 tane yabancı dil öğretiyoruz çok şükür. Ve çocuklarımızın tamamının beslenmesinden tutun da spor eğitimine kadar geleceğe en iyi şekilde hazırlayarak, geleceğe en iyi şekilde hazırlanmalarını en mükemmel şekilde sağlamaya gayret ediyoruz konusunda uzman öğretmenlerimiz ve diğer çalışanlarımız sayesinde sizlerin gözünüz asla arkada kalmasın.
Çok güzel bir programdı. Çok güzel hazırlanılmış. Her şey dört dörtlük bence. Hem çocuklar çok mutlu oldu hem de biz çok mutlu olduk.
Kreşten memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Programlı, güzel. İyi bir eğitim alıyor çocuk. Memnunuz, sıkıntı.
68 yaşındayım. Gelip kutladığım için ben de memnunum. Çocukluğumu yaşadım. Çok güzel oldu yani.
Vallahi öğretmenlerimizin ellerine sağlık. Çocuklarımızın bu kadar iyi yetiştirmeleri bizi çok memnun etti. Gurur duyuyoruz.
Çok güzeldi. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok başarılıydı. Çok memnun olduk. İzlemekten keyif aldık.
Çok güzel bir etkinlikti. Yani çocuğumla gurur duydum.
Çok büyük bir alkış istiyorum. Miniklerimizin ne kadar
Sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu Koruyacağız.
Yırtıllar sınıfı semazen gösterisi.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose, head.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim benim için yaşarım. Yırtarım dağları, engine sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış seçenek zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, Korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı iller. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyet sana yok, ırkım yok iyilikler. Hakkını hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkını hakkı tapan milletimin istiklal.